Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle beraber sezon finali için buradayız. Evet. Dizi çok kısa sürdü diyenler olabilir ama bu dizileri, yani bölümleri çekmek zor oluyor. Ama yine de ikinci sezon gelecek. Hatta fragman bile elimizde şu anda var. Ama ben çok tüyo vermek istemiyorum. Zaten görürsünüz ikinci sezon fragmanlarına. Hiç uzatmadan diziye geçiyoruz. 1, 2, 3, dizi başladı. Güzel yapmışsınız evi. İyi. Bakalım. Yine de tamam. Güzel olmuş. Evet patron. İyi yaptınız zombileri. Ama bu işin karşılığı büyük olacak. Söyleyeyim. Evet, bu odayı dağıtmışsınız. Bakalım, özellikle Ali Ege'nin odasını merak ediyorum. Yani bu mu? Bu ne? Şimdi he. Tamam, bu sene. Evet. Yani zombilerin basındayken iyi yönettim. Ama şuradaki tahta parçalarından kurtulmamız gerekiyor. Bize bunlarla saldırabilirler. Bakalım. Tamam. Oh, geldim. Sonunda. Bakalım biz yokken zombiler gelmiş mi? Bu evin hali ne? Yoksa o şey mi? Ay, o gün Eylül'le beraber vurduklarımızda. Yoksa zombiler mi vardı? O gün beni kaçırmışlardı. Herkesin üstünde bu vardı ve generalin. Eve girmişler. Aa!
Bunlar ne? Bunlar ne? Hemen Eylül'ü aramam gerekiyor. Ali Eylül, bende bir tane çizgiler var. Haberim sende de mi var? Biri silindi mi? Neler yaptın da silindi? Yok. Kapatmam gerekiyor. Ah!
Anne. Anne.
Bay bay Ali Ege. Demek buraya geldin. İstersen diğer güçlerimi de yapabilirim.
Anne.
Hem de bu sefer tek gelmedim. Bir orduyla geldim.
Anne.
Aa, aa, yine o depremlerle. Kral zombi mi o? Allah ne vursam öldürmem gerekiyor. Kral zombi. Ah, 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 ah. Allah, zombiler geliyor. Yoksa evet Ali Ege. Ben onun yardımcısıyım. Hiç görüşmemiş diye biliyorum. Ya da görüştük. Bir kere kaçırılmıştın, hatırlıyor musun? Hatta düşmüştüm bir yerden. Seni ben kaçırmıştım. Kim o? Ra. Ah, dayanamıyorum. Ah, ah, deprem oluyor. Ah. Ah, ah, ah. Bu ne? Allah. Lav mı bu?
Ay, ne yapacağım? Pars. Pars oğlum, kurtar beni. Pars. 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 Ah, ah! Ah, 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 ah. Gitti. Bu ne? Kral zombi küçücük bir dokunuşla bunları yaptıysa Ali Eylül'e bize ne yapar? Yavru da nasıl görünmez yapıyor. Bu yaslı bir yere gitmem gerekiyor. Of, çok yüksekteyim. Ah, ah, ah! O tepeyi tırmanmam gerekiyor. Bütün bilgi orada diyorlar. Bakalım doğru mu? En kısa yol burasıymış diye duydum internette de. İnsan bir Sefir Dağı'na falan gel. Everest Dağı'na alaka. Ya Allah'tan böyle patika yapmışlar. Ama sözde patika yapmışlar. Aa, aa, aa! Ay. Dünya nasıl düşüyordum az kalsın. Takılı kaldım burada. Ne yapacağım? Çok kötü. Tıkılı kaldım burada. Tek seçeneğim oradaki birge yas dede ekmek. Çok atlayabilirim. Aslında zombiler var. Hızlı olmam gerekiyor.
Tutundum. Tutundum. Tutunabilirim. Aşağıda düşersem. Ya Allah'tan patikaya düştü masası. Ben nasıl ya? Ta Everest'in en yüksek dağlarından birine düştüm. Su mu bu?
Anne.
Sen de kimsin? Hayır. Senin adın ne?
Ama hayır.
Sen de kimsin? Yoksa sen de mi zombilerdensin? Hayır. Ben sana yardım etmeye geldim. Ama hayır. Hayır, gelemezsin. Hayır, sen de kral zombilerden birisi. Yaklaşamazsın. Senin bütün hayatını biliyorum. Nasıl? Nerede bu? Kesin bu onlardan. Baksana hemen yok oluyor.